Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi geri dönüşüm yaptık arkadaşlar. Bunu size anlatmak istiyorum. Bahçesi olmayanlar evde, balkonlarınızda bile bunu yapabilirsiniz. Ben eskiden burayı almamışken balkonda her şeyi yetiştiriyordum. Ve o toprak hevesiyle nasip oldu. Burayı aldık ve şu an burada çalışıyoruz. Şimdi su kaplarımız beş litrelik. Bunları nasıl kullandığımızı göstermek istiyorum size. Su kabımızın altını kestik. Bir tane bıçakla delik açtık ona. Kapaklarını çıkarmıyoruz. Şu şekilde ve geçen hafta burada tohumlar ektim. Onları fasulye ekmiştik buraya. Bak fasulyelerimiz çıktı. Şu an bak fasulyelerimiz gayet güzel büyüyorlar. Şu şekilde. Çok az bir miktar toprak ekiyorsun üzerine. Dediğim gibi fasulyelerimiz çıktı. Bak şu an göstereyim. Şu an fasulyemiz büyüyor. Çok bir santim toprak ekiyorsun üzerine. Islatıyorsun ve şu şekilde kapatıyorsun onu. Çevresine de toprak attığın için damacanalar uçmuyor. Rüzgar bunları uçurmuyor. Şimdi burada bakalım yine aynı şekilde. Yine burada da tohum ekmiştik. Yine aynı şekilde fasulyelerimiz çıkıyor. Görüyorsunuz sizler de. Bu ergenci tohum bu. kırk gün sonra nasip olursa fasulye yiyeceğiz. Bunlar iyice büyüdükten sonra, havalarda ısındıktan sonra bunları çıkarmayı düşünüyorum. Ondan sonra normal hayata alıştıracağız onları. Burada da kavun ekmiştik. Acaba onlar çıktı mı merak ediyorum. Bir tane alalım. Kavunlarımız çıkıyor. Şu an bak görüyorsunuz. Ne kadar pratik ve ne kadar kolay bir yöntem. Hem geri dönüşüm yaptık, değerlendirdik kaplarımızı. Hem de ergenden kavun karpuz yiyeceğiz nasip olursa.
Toprağı çevresine sarıyorsun ki rüzgar uçurmuyor onu. Bu şekilde değerlendirdik boş damacanaları. Sizler de balkonlarınızda yapın. Toprağı olan toprağında yapsın. Mutlaka verecektir, göreceksiniz. Bunlardan sera bile yapabilirsiniz. Saksı olarak. Yarısını yarıya kadar kesin. Altına toprak koyun. Üzeri de kabak olsun ona. Güzel tohumlarınızı ekin, göreceksiniz ki çok güzel ürünler verecek size. Geri dönüşüm yaptık. Bunu gösterdim size. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.